Merhaba. Akıcı okuma becerileri hakkında bilgi vermek istiyorum. Akıcı okuma, bireyin bir metni doğru, hızlı ve ifadeli bir şekilde okumasıdır. Akıcı okuma üç temel bileşenden oluşur. Kelime tanıma, okuma hızı ve prozodi. Kelime tanıma, okuyucunun bir metindeki kelimeleri doğru bir şekilde tanıması ve telaffuz etmesidir. Kelime tanıma ile okuma hızı arasında yüksek bir ilişki vardır. Bir birey ne kadar çok kelimeyi tanıyorsa o kadar çok hızlı okuyordur. Akıcı okumanın bir diğer bileşeni ise prozodi kavramıdır. Prozodi, bir metnin anlamına uygun bir şekilde metnin duygusunu vererek ifadeli bir şekilde okunmasıdır. Prozodik okuyan bir birey, metindeki vurgu ve tonlamalara dikkat eder. İlkokul düzeyinde bizler, öğrencilerin akıcı okuma becerilerinin bu üç temel bileşenine uygun bir şekilde okumalarını isteriz.